Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. bir Temmuz Salı günü bugün. <clears throat> Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Hayırlı haberleriniz peş peşe gelmeye başlayacak. Hayret edeceğiniz çok şeyler olmaya başlayacak. Kendinizi böyle çekmeye çalıştığınız kişiler var. Yani sizi sanki böyle bir yerlere sürüklüyor, savuruyor. Ee, bu kişiden biraz daha uzaklaşacaksınız. Yüzleşmekten korkan, gerçekler ortaya dökülecek diye yüzleşmekten korkan sizde biri var. Yüz yüze gelmeyecek. Tam uluyan bir köpek çıkmış. Düşmanlarınızdan kurtulacaksınız. Bir şeyin etkisinde kalmışsınız siz. Yani bir kötü bir olay mı atlattınız ya da farklı kaza bela mı atlattınız? Ama bir şeyin etkisinde kalmışsınız. Birazcık üzgünlükler, yorgunluklar çok fazla. Üzgünlükler, yorgunluklar var. İçiniz içinizi kemiriyor gibi sanki. Açık konuşmalısınız, her şeyi ortaya yere sermelisiniz. Sanki bir kişi geleceğim diyecek, iki kişi gelecek hanenize birileri var. Her defasında da sizi böyle bozup atan birisi var karşınızda. Siz iyi yönlü bir şeyler söylüyorsunuz. Karşınızdaki kişi sizi bozuyor, atıyor. Yani kırıcı konuşuyor ya da e, istemediğiniz kelimeler söylüyor. Sanki eğilmiş sizi yanağınızdan öpen birisi çıktı. Akraba mı, arkadaş mı, sevdiğiniz mi, eşiniz mi, artık her kimse. Dilekleriniz ve kalbinizden geçirdikleriniz olmadığı için, hemen olmadığı için kendinizi çok yıpratmışsınız. Ne yattığınız yattık, ne kalktığınız kalktık. Çok uzamış bir şeyler var hayatınızda.
Çok fazla burnunun dikine gittiği için çamura doğru yürüyen <clears throat> bir erkek yüzü çıktı. Yani hep böyle kimseyi dinlemiyor. Ben haklıyım, ben bilirim, ben şöyleyim, ben böyleyim dediği anda ya bir kavgaya tartışmaya hani böyle giriyor istemeden, ya bir karışıyor yani, ya da farklı bir şeyler oluyor. Mahkemelik oluyor sanki. Elinize yüzünüze bazı şeyleri gizli yaptığınız şeyleri bulaştırmışsınız. Elinize yüzünüze bulaşmış şeyler var. Hiç kimsenin artık acıma hissinin e, olmadığına inanmışsınız. Etrafınızdaki kişilerin acıma hissinin olduğuna inanmıyorsunuz. Beklediğime değdi diyeceksiniz. Bir şeyler olumluya doğru artık dönüyor. Beklediğime değdi diyeceksiniz. Sanki kale gibi durmuş sizi koruyup kollayacak kişiler var. Kale gibi durmuş sanki böyle sizi bekleyen kişiler var orada. Üstün yaşantınız etraf tarafından dikkat çekici olacak. Affedemediğinizde bir şeyler var sizin. Affedemediğiniz bir şeyler var. <clears throat> Birinin yaptığı hatalar var size karşı. Çalışmaktan da bir bıkmışlık da var ayrıca. Çok fazla yıllardır çalıştınız ya da ağır bir işlerde çalışıyorsunuz. Bir bıkmışlık, bir yorulmuşluk olmuş sanki. Kalabalık bir şekilde size bir açıklama yapacaklar. Ya iş yerinden ya da farklı bir yerden. Önünüzde bir masa var. Orada bir topluluk var. O masadan size bir açıklama geliyor. İşiniz gücünüz mükemmel ötesi olmaya başlayacak artık.
Önünüzde bir çeşme olmuş. Kısmetlerinizi kendinize doğru çevireceksiniz. Size yaptığını hiç kimseye yapmamış bir kadın yüzü çıktı. Yani sizin ne yaptım ben bu kadar bunu hak edecek diye düşünüyorsunuz ama iyilikten başka sizle uğraşıyor. Uğraşıyor. Saçları boyalı, uzun, sarı saçlı bir bayan uğraşıyor sizle. Yani saçları da kendi saçları değil. Takma olabilir. Başarılarınıza ve zeki olmanıza hayran olan kişiler var etrafta. Yani e, size böyle bir hani vay be neredeydi nereye geldi derler ya. Aynı onun gibi bakış açıları olacak. <coughs> İçinizde böyle sanki fırtınalar kopuyor gibi. Net kararlarınızı on beş güne kadar vereceksiniz. on beş güne kadar net kararlar veriyorsunuz. Her konuda. Sizin etrafınızda yiyiciler var. Yani böyle e, size fedakarlık yapacaklarına sizin durumunuz iyi diye sülük gibi böyle maddi manevi ceplerinizi boşaltan kişiler var. Tam böyle tatile gideyim demişsiniz. Niyetinize girmişsiniz. Yine misafirleriniz de oluşmaya başlamış. Şu andan biri aile dostlarınız, biri akraba aileniz. Bunların biri bir hafta kalacaklar, biri bir hafta kalacaklar. Yani e, her bu yaz aylarında en az bir seksen aileyi ayır, şey, ağırlıyorsunuz. Kışın belki siz gidiyorsunuz, yazın onlar geliyor. Belki de değişimli dönüşümlü de olabilir. Tek taraflı bir şeye de benzemiyor açıkçası ama yaz aylarında misafir çok ağırlıyorsunuz siz. Bir seksen aile var. Çünkü akraba olarak da kalabalık olabilirsiniz ya da çevre olarak da kalabalık sevilen bir kişi olabilirsiniz. Çevreniz dar değil. İnsan sevildiği yere gider. Bir de o var.
Çalışmayan bir kişiye çok kızıyorsunuz evde. Hazırı bitiriyor bu kişi. Hazırı tüketiyor. Hazırı tüketiyor. Tembel olduğundan dolayı çok kızıyorsunuz. Yani çalışsın, kendi parasına yesin, içsin, idare etsin istiyorsunuz. Ama sizin malınızı, mülkünüzü bitiriyor bu kişi, karşınızdaki kişi. Hazıra böyle daha dayanmaz derler ya. Aynı onun gibi yani söylüyorsunuz ama e, korkularınız da var. Farklı bir şeyler de var o kişide. Bazı alışkanlıkları. Ama malı mülkü başkasının üstüne geçirecek gibisiniz. İstemesin diye. Zaten pek de bir şey kalmamış sata sata. Yani size <coughs> çalışıp el üstünde tutacaklarına daha sizin malınızı mülkünüzü bitirmişler. Örtbas edilmiş, konuşulmamış bir şeyler var hayatınızda. Ağzının ucunda, ağzının içinde bir bakla var. O baklayı çıkartacak, konuşulacak. Birkaç gün içinde ondan sonra rahatlayacaksınız. Ağzındaki baklayı çıkartacak. Çok ge- ge- geç kalınmış bir şeyler var hayatınızda. Çok geç kalınmışlıklar var. Güvendiğiniz için de etrafınızdaki kişilere kendinize çok kızıyorsunuz. Çok kendinize kızıyorsunuz. Çok ince fikirlisiniz ama kendi kendinizi yıpratıyorsunuz. Sizi böyle çok borca sokmuş kişiler de var. Yani borçlandıkça borçlanmışsınız. Borçlandıkça borçlanmışsınız. Baş harfi B harfi. Bu kişi size değer vermiş ama öylece de kalmış. İlerleyen bir şey yok.
Kendinizin sağlıkla alakalı çok endişeleri var. Bir şey böyle bir anda bir patlak verecek diye ödünüz kopuyor sanki. Kendinize çok fazla önemsemiyorsunuz çünkü. Düzenli bir yemeğiniz yok, düzenli bir kahvaltınız yok, kendinize bakmıyorsunuz. Bu yüzden bir sağlığınızdan bir endişeler var. Sanki önünüz, önünüzde eğilmiş, diz çökmüş, pişmanım diyecek bir kişi var. Hiç tahmin etmediğiniz kişi. Pişmanım diyecek. Bir anahtar sevinci yaşayacaksınız. O anahtar elinize geçtikten sonra sizin yüzünüzde bir gülümsemeler olmaya başlayacak. Ailenizden çok uzaklarda yaşıyorsunuz. Yani aile sevgisi nedir bilememişsiniz zaten dağınık yaşadığınız için. Hep böyle bir kendinizi yarım gibi hissediyorsunuz. Onlar fark, farklı ülkede, siz farklı ülkedesiniz ama hiç birbirinize faydanız yok. Ne sizin onlara ne de onların size. Ya birlik beraberlik olsaydı sizin için çok güzel olurdu. Ama bunu başaramamışsınız fikir ayrılıkları olduğu için. Hep bir suçlamalar olduğu için. Veriyorsunuz, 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 bana ne yaptın diyorlar. Veriyorsunuz, veriyorsunuz, satıyorsunuz, veriyorsunuz, bana ne yaptın diyorlar. Artık kendinizden ödün vermeyi bırakacaksınız. Verdikçe de nankörleşiyorlar karşınızdaki kişiler. İçinizde çok fazla korkular var. İçinizde çok fazla korkular var. Çözmek üzeresiniz. Bir şeyleri çözmek üzeresiniz. Yani kör düğüm gibi bir şeyi çözmek üzeresiniz siz.
Gözünüz tutmamış birilerine. Saçından, başından, kıyafetinden, <clears throat> bir şeyleri istemesinden, lüksten bahsetmesinden gözünüz hiçbir şekilde tutmamış o kişiyi. Çok fazla artık böyle yorgun, kendinizi çok yorgun hissediyorsunuz. Birazcık dinlenmeye ayıracaksınız zamanınızı. Kalabalık kalabalık yerlere gittiği için de bir erkeğe çok kızıyorsunuz. Yakalanıyor. Gizli saklı iş de yapsa yakalanıyor kalabalık yerlere giderken. Bunu da bir alışkanlık haline gelmiş. Hem cebine zarar hem kendine zarar. Yani böyle olduğu sürece huzuru yakalamak mümkün olmayacak zaten. İyi düşünüp iyi kararlar vereceksiniz. Uyanık davranmanız gerekecek. Kaliteli bir yaşama doğru ilerliyorsunuz. Hayatınızın birçok bölümü beklediğinize değecek şeyler olacak. R harfine hesap soracaksınız. İsminde, soy isminde R harfi olan bir kişiye hesap soracaksınız. Yani ama maddi ama manevi. Elinizde bir valiz var. Bir yerlere toparlanıp gideceksiniz. Sabahlara kadar uyumayan, akşama da kadar kalkmayan bir erkek var hanenizde. Çok kızıyorsunuz. Ha, geliri var. Yok değil, belki kira geliri var, belki e, emekli, belki farklı bir yerlerden bir geliri var ama yani bir ilgisiz ya da sorumsuzluğundan dolayı belki de ondan kızıyorsunuz. Sabahlara kadar oturuyor, akşamlara kadar uyuyor. Pişman olmuşsunuz sanki evlendiğinize. Evlendiğinize çok pişmansınız. Artık bir keyfiniz yok, bir sevginiz yok. İçinizde her şey bitmiş, bir soğukluk girmiş. Ama ayrılayım, ayrılamıyorsunuz da kim ne diyecek diye.
Her şeyiniz dört dörtlük olmaya başlayacak artık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.